Salam əziz dostlar, mən Camran. Bu gün sizlərlə Minecraft üçün 4-cü bölümə qarşınızdayam dostlar. Deyim 3-cü, 4-cü bölümə gələcəyəm. Çox like gəlsə, amma çox like gəlməsin, yenə də çəkilişim dostlar. Tez dostlar, axırıncı dəfə madenə girmişdiyim madəndə altın tapmışdım dostlar. Altını da əlimdə göstərim sizə. Görürsüz dostlar, əlimdə tam 1 altın var dostlar. Ben dostlar eğer üçüncü bölümde dördün üçüncü bölümde izlemediniz girip izleyebilirsiniz dostlar. Sonra burada ya ee, dostlar tez biz yatak önce ee, tez yatak tez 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 tez, tez. aha durduk dostlar. Bu bölümde tarla eleyeceğim tarla tam bu evin arkasına. Bu odunu kəsiməyə yox, görürsüz, e, demirdən zaddan qınzı stab düzətdim. Birinci bodunu kəsək. 800, 800-nı da çəsəm ağacı. Hop. Tamdır dostlar, kəsdim. Burda yarpağı düşdü, onu da götürək. Orda yəllar yarpaqlar da düşəcək, onları götürərik. Birinci bunun yarpaqlarını götürək. Hop, bir yanda bu qaldı. Monda götürək dostlar. Biraz oynayaq, üzəy. Bəli dostlar götürük bunları Dura ekmişim biraz ağaç Ama yine de ki Hop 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 Hareket dostlar diyeceksiniz tam tamına bura Mayda torpağı kırdık Yeymi. Ay, təbii ki, də kötü. Bunlar biz budancaq. Hələ bunlardan toplayacağıq, çünki baxım lazımlıdır. Tamamdır. Eee, dostlar, aha, ağaç düşür oldu. Eee, dostlar, kömür mü qutardı? Hə, yox, demirlə qutardı. Bu demirləri qoyaq bura. Bunu tam bura, bəylər, dostlar. Ee, buradan. Ha altın da koyak bura. Hop altınımız da olsun be ya. Tamamdır dostlar. O bölümde de yani 5. bölümde de nedir'e gideceğiz dostlar. Nedir? Nedir bizi gözüyor. Ee, test. Biz şey diye odunlar çevirip burada da odunumuz var. buna alak. buna alak. tamamdır. Bunlar da aldık. Tez oduna çevire. Harder to Aha burada. Birinci kapı düzeldi. Birinci kapıdı çünkü. Neseden oldu dostlar 18 tane yeterli mi baka. Tez tez girey. Bas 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 bas. Elimize bunu alak. Bakın bura kadar eleyeceğim. Bu Baktım. Bunu bırak Tam bunu da kırak. bunun yerine turpak koyak. Bir tane turpak çöterek Tamamdır. Bunu koyak. Aha. Tam böyle. Bunu da buradan şeyleyeyim. Ben dostlar yetmedi. Tezcireyip biraz dallak. Nitrenin lazım dardasa. 3 burada. Aha. Tam 6 tane yeterli. 4 dənə yetərli dostlar. Deyirəm ki, bu videonun davamın gəlmə istirsə like-ları basdırmayı unutmayın. Hop. Hop. Yen aldıq. Tamamdır. 6 dənə yetərli. 1 dənə də əlavə qalar, heç olmaz. Çünki qapıya qoyacağıq. Hop, tamamdır. Qapınardan qoyaq dostlar, qapını tamdama. Burdan qoyaq. Burdan qoyaq. tam buradan uyandı. O tarafta ağacımız da çıktı. Bunu götürək kapını buradan tez. Aha, bunu geçe tam elizeydi çok geçe olar. Bel dostlar, bu da hayırlı uğurlu olsun dostlar. Tez maşalemizi götürək. Bir tane buradan koyak. Aha, bunu da buradan koyak. Bunu buradan. Bunu da buradan koyak dostlar. olur. O ağaçları da dağaraçasam hələlik bu yarpaqları götürək. Tamamdır dostlar. Ə e, çapamız yanımızdadır. Amma biz nə tə elə edəcəyik? Bu təminə yol eləsək. Aha. Belə qəşətdir yəqin ki. Kovamızı götürək dostlar. Bu əlimizdə lazım olmayan, olunma, olunməyən şeylər. Bu arada sandıqda nə varsa Tez buradan kova götüre. Ee, onu aldı dene kovamızı götüre. Aha 13 tane yeterli. Elimizde lazım olan şeyler koyak. Mesela şu toprak lazımsızdı bu da lazımsızdı. bunu da koyak. Bunu da koy, bunu da koy. Bu lazımlı da bunu da koy. Bu odunları da çevire. Tez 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 tez. Hop, bu bu kılınçlar zatlar torpaq şeylərini də göndərək. Bunu da qoyaq. Elə bu dostlar. Aha, kovalarımızı aldık. Tez kovamızı bura qoyaq. Götürək baya bir su. Götürdük biraz. Lan yine ki, ne yapıyorsun? <laughs> hop hop orada ağaç çıkıp onu da kesecek. Hiçbir problem yoktu. Aha burada bir tane de yapalım. Böylelikle tamamdır. Hop. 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 Bir tane de hop. Tamamdır. Çapamızı da böyle elediyse bundan böyle elediyse buradan böyle buradan böyle Buradan belə, buradan da bir su açırıq. Allah, buranı da elədik. Bir daha düzgünlüklə bir işimiz olmaz dostlar. Aha, buradan bir suyu götürək. Aha. Bəli dostlar. Hop. Suyun birini buradan. Birini buradan birinde buradan koyuyoruz dostlar. Ve bir tane de suyu oradan mı koyalım buradan mı? Bəli dostlar, götürürük. Dədim kimi bu səhrinin davamını görməliyik. Sizə like-ları yığınddırın. Burada bir dənə yol düzəldəyik. Elə bir ki, yoldur, ev zöldü tarlamız dostlar, görürsüz. Tez gədirəy toxumları toplayaq. O oh, bir dənə dağaç çıxdı. Uf. Nə çabuk çıxıyor. Aha. Gələcək yarpaq toplu. Oh, burada da yarpaq qalmıb dostlar. Deyəsən hamısının biz içə eləmişik. A, burada yarpaq var. Kapının dördüncü sıkmaz ne gelir. Ha bir tuttu. Bir de sıktı. <laughs> Biri Üç tane oldu dostlar. Oh bayağı tıplıyor. Hala da 4 tane de. Neget. Neget. Lan yani oğlum bu küçükleri bul. O ağzını gıdutturacak şimdi ben. Aha 5 tane oldu. 6 oldu. 7 oldu. Hop 8 oldu. Bunları götürüp bir gidelim. 10 tane yeterli sanırım. Tamamdır 12 tane yeterli. Yani birazdan şey yapalım birazdan da sonra işine <laughs> Hop orada donuzu da çesedim. Ağaçlar da çesip yarpaklar da ekip. videomuzu bitireceğiz dostlar. Tamamdır. Tamamdır. Kalanında sonra iki şey. Kalan da sonra buraya aldıkça ikeriz Aha burada. Hemen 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 hemen. Tamamdır. Bunu aldık. Tamamdır. Bu gitti. Bunu da keselim. Bel dostlar. Görürsünüz ki videoda danışmıram. Hop hop. Lan. İlla altına blok koyacağım diyor. Bunu alalım. Bunu da aldık. Tamamdır. Bu düşen yapakları Oğlum biz ektikçe var ya biri çıkıyor anasını satayım. Bunu da kıralım çıkıp gidelim. Yok, yok, yok. Yeter artık be ya. Bundan sonra etmeyeceğim lan. Ağzımı bozmayın benim. Tamamdır. Kaldı mı yaprak? Düştü bir tanesi de helal o. Biz hemen gidelim yatak yatak dostlar. Bas bas bir tane de buradan yol düzen et Bir yer kaldı Allah hamdi. Alınmadı neyse. Buradan bir tane de yol düzeldik. Evimize doğru. Orda 3 dənəli. Tamamdır. Tam belə eviz olmadı mı? Tez yataq dostlar. Zombilər gəlməsin. Zombilər şeyini desən, mən bağlamışam. Bəli dostlar, bu oyunda zombi yoxdur. Yəni heç vaq qabağınıza gecələr zombizə çıxmayacaq. Hop, hop yarpaqlardan aldıq. Nu tamamdır. Bir də düşdələm. Stram bu yarpaqları qramız da. Gör nə yer dikmişəm? Tam tarlanın boyuna. Bu alağ gəy dostlar, çıxmasın. Daha lazım da qalmadı da ağaç, ona görə başqa vaxtı əri. Op. Buradan da bunu al. Ta qalmadı məncə. Gedə bu əlimizdə illəri boşaldı dostlar. Bücumzu da bitirəyək, bitirəyək. Həttəmizi də bürirə soraq, bitirəyək. Uf, 8 ton. Uf. Kovalları dolduraq bura. Op. Yarpağı qoy, bunu qoy. Bunu koy. Bu torpa koy. Bunu koy. Bunu da koy. Bunları çevireyim. O bunları çevire, dostlar. Bas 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 bas. Tamamdır, tay tamam olmur. Koy bunlarda bunları da, olanları koy sandığa. Hop. tamamdır. Sonra cüma. Aha bunları pişireceğiz. Tez bunları da şey Ve oyunumuzu bitireyim dostlar. Da şey kalmadı daha bir şey kalmadı. Dediğim gibi orada gideceğiz. Donadı. Ha bunu da Oraya gideceğim dostlar. Ee, birinci madene gireceğim. Görün orada başka maden var. Bu da oldu bunu da getə gör. Tamdır bu donu zətnə bişirəyik və oyunumuzu bitirəyik dostlar. dostlar. Tez, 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 tez. Lalla, lalla, lalla. Bəli dostlar, tez bişir. 15 dəqiqə oldu artıq füzumuz. Bel dostlar bunlar da. Tık tık koyak. Bunun da yerlerini düzeldik dostlar. Bırak çapanı koyak. Bunu böyle bunu tamamdır. Tam istediğim şey. Çıkak ve videomuzu burada bitireyim Çık. Bel dostlar bu kadar videom. Gördüğünüz gibi dostlar. Arxamda gördüyünüz bu tarlanı düzətdik bu gün. Əgər Minecraft Survivor serisinin 5-ci bölümünü istəyirsə, əgər davamını istəyirsə, like atmayı unutmayın dostlar. Birsonrakı Minecraft Survivor serimizdə görüşüm. Birsonrakı Minecraft Survivor serimizin davamında görüşmək üzrə. Hoş qalın.